Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün aylık açılımlara geçtik. Şubat iki bin yirmi üç enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım. Evet, bu ay Başaklar için bakalım nasıl bir ay olacak. Evet. Başaklara en doğru, en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Başak Burcu. Evet, devam edelim. Başak arkadaşlarım için olası gelecek Şubat ayı Başaklara ne vaat ediyor? Evet, kartlarımızı oluşturduk. Hazır mıyız arkadaşlar? İlk kartımıza bakalım. Aa, ne güzel. Para Kraliçesi. Para konularıyla alakalı güzel şanslar ve fırsatlar. Evet. Para Kraliçesi tabii zenginliği, bolluğu, bereketi, lüksü temsil eden bir kart arkadaşlar. Yani özellikle para konularıyla alakalı ya yeni bir döneme giriyorsunuz, bolluklu, bereketli bir döneme ya da ne bileyim uğraştıysanız, çalıştıysanız, gerçekten ellerinizle kazıdı, kazıdıysanız, çok çaba harcadıysanız e, para konularıyla alakalı artık sanki e, o çıtayı yükseltiyorsunuz ve istediğiniz oluyor arkadaşlar. Para kraliçesi demek, bolluk demek, prestij demek, statü demek. E, tabii verimliliği de temsil ediyor arkadaşlar. Daha verimli, daha bolluklu, bereketli bir zaman dilimini de temsil ediyor bakın. Ya da e, hayatınızda e, zengin bir kadını da temsil edebilir. Ya da bir anne figürü olabilir. Yani zengin bir kadından gelen bir yardım da olabilir. Hani iş bulma anlamında, destek anlamında.
Evet, çok güzel enerjilerle çıktı para kraliçesi. Artık sanki maddi kaynaklarınız e, tamamen e, yerini buluyor. Yani zorluk çekmiyorsunuz. Bir verimlilik var, bir kazanç var. Ha, belki bazı arkadaşlarım için yatırımlarının iyi değerlendirilmesi de olabilir bu bakın. Ama şu bir gerçek ki tabii kraliçe e, enerjisi çok güçlü bir enerji ve para konularıyla alakalı artık sanki sırtınızın yere gelmemesi söz konusu bakın. Tabii kişilikleri de temsil ediyor arkadaşlar. Hayatımıza giren bir takım kişiler. Bu arkadaş da olabilir, ilişkiler de olabilir. Evet. Para grubundan Boğa, Başak, Oğlak enerjisi. Yani hayatınıza yeni bir ilişki, yeni bir başlangıç girebilir arkadaşlar. Evet. Ee, bu şu demek ki hem ilişkilerde hem de parayla alakalı gerçekten de çok güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. Güç sizde yani artık e, o maddi istikrarı, maddi güvenliği e, elinizde tuttuğunuz bir zaman dilimi. İnşallah da öyle bolluk bereketlikli bir zaman dilimi olur sizin için. Evet, yargı kartı çıktı. Yargı kartı bir uyanıştır. E, bir şeylerin farkına varmaktır. E, kendinizle e, ne bileyim bir istişare yapmaktır. Belki kendinizi yargılamaktır bazılarınız için. Hani bazen oluyor, kendi kendimizi yargılıyoruz. Yaptıklarımızla, yapmadıklarımızla. Ee, siz de bu enerjilerde olabilirsiniz. Belki şu ara e, yaptıklarınızla ya da yapmadıklarınızla, pişmanlıklarınızla biraz kendinizi yargılama durumu olabilir. Aynı zamanda da bir uyanıştır arkadaşlar yargı kartı. Bir şeylerin farkına varmak. Çünkü yargı kartı yeniden doğuştur aslında. Bir dönemin bitişini, yeni bir dönemin başlangıcını söyler ama farkındalıklı bir dönemin. Ee, bu zaman diliminde bir şeylerin gerçekten de farkına varacağınız, ben bunu nasıl oldu da göremedim diyeceğiniz e, durumlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada yeniden bir do- pardon. Yeniden bir doğuş var. Ee, yeniden bir farkındalık var. Ve hayatınızda aynı zamanda bir reel bir mahkemenin de söz konusu olabilir. Hani hukuk davaları olabilir, velayet davaları olabilir. Ee, bir takım e, durumlar da olabilir bu anlamda. Ama siz doğru adımlar attıysanız arkadaşlar, mahkemeniz de varsa bununla alakalı geri dönüşleri güzel olacak sanki. Hani belki uzun süre bir mahkemeniz var. Ee, ve bu zaman diliminde Şubat ayında sanki onun sonuçlarını da alabilirsiniz bakın.
Ve e, tabii size yapılan haksızlıkları da temsil eder. Bir yargı kartı var çünkü burada. Hani size yapılan haksızlıklar varsa sanki onlar da yerini bulacak, belki mahkeme durumlarıyla alakalı da olabilir bu durumlar bakın. Evet, bir uyanış, bir farkındalık kazanacağınız bir zaman dilimi, bir şeyleri muhakeme edeceğiniz, kendi içinizde muhakeme edeceğiniz bir zaman dilimi. Hani bir sorgulama gibi kendinizden kendinize. Aa, ne güzel çıkıyor İmparatoriçe. Bolluk, bereket. Bakın burada da para konularıyla alakalı bir bolluk, bereket vardı. Ee, İmparatoriçe kartı da hem bolluk, bereketi temsil ediyor, büyümeyi, çoğalmayı temsil ediyor bakın. Ne kadar güzel çıktı. Yani Başak arkadaşlarımda bir verimlilik var. Ee, bir kazanç var. Hem parasal anlamda hem de bakın böyle büyüme ve gelişme anlamında. Tabii İmparatoriçe kartı da çok e, e, güzel bir kart. Çok güçlü bir kart. Sanki güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Ve tabii burada bakın bir oluşum var. Hayatınızda geçirmek istediğiniz, yapmak istediğiniz oluşumların tam da zamanı. Çünkü çok bolluklu, bereketli bir zaman dilimi. Yani iş hayatında olabilir, farklı durumlarla alakalı. Neyi büyütmek istiyorsanız hayatınızda e, o yerini bulacak, adım atma zamanı yani. Bir şeylerin oluşumu burada bakın bir bebek haberini de temsil edebilir. Evli arkadaşlarım için böyle bir haber gelebilir. Ha, belki hamile olan arkadaşlarım da olabilir bu zaman diliminde. Sanatsal faaliyetleri temsil eder. Tabii bir e, dişil enerji figürüdür aynı zamanda. Yemeği, içmeyi, bolluğu, bereketi, sevecenliği, anneliği temsil eder. Sanki böyle anaç yanınızın da ortaya çıkacağı bir zaman dilimi de olabilir bakın. Çok güzel çıktı. Bolluk, bereket sizinle. Evet ve doğurganlık. Kendinizi sanatla ifade etmek de olabilir. Biraz önce söylediğim gibi hani sanatsal faaliyetlere merak salmak, kendini o şekilde ifade etmek de olabilir. Güçlü enerjiler çıktı. Çok güzel. Evet, asılmış adam çıktı. Tarot kartlarındaki en son kartınız. Biraz böyle sanki kendinizi dinlenmeye almışsınız. Bir es veriyorsunuz hayata. E, çünkü asılan adam biraz böyle izole olmaktır. Biraz insan içerisinden çıkıp kendi kendine bir şeyler düşünmektir. Farklı bakış açılarıyla olayları değerlendirmektir. Sanki siz de bu anlamda farklı bakış açılarıyla, o yüzden ters zaten bakın, bir şeyleri düşünüyorsunuz. Bazılarınız ikili ilişkilerde, bazılarınız farklı durumlarla hayatınızda ne yaşıyorsanız bir şeyleri istişare etmek, düşünmek, bakmak, durmak, E, tarotun en durgun kartlarındandır arkadaşlar. Durur ama aslında kafasında da bir şeyleri e, düşünüyordur bu kişi. Bunu mu yapsam, onu mu yapsam? Ee, ya da tamam mı, devam mı? Belki ilişkilerde tamam mı, devam mı? Ya da e, iş hayatınızda e, yaşadığınız zorluklar varsa bununla alakalı bir düşünme. Evet, bak, e, farklı bakış açılarıyla bakma, farklı perspektiften değerlendirme. Sanki biraz bu durgunluğa da ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani e, kendinize bu anlamda eğer böyle bir durum varsa zaman ayırın. Çünkü burada düşünme aşamaları da var. Hani ne yapacağınıza karar verme aşamaları var. O yüzden iyice düşünün, taşının. Yani bir nekaat dönemini de söyleyebilir. Hani bir bıçak altına yattıysanız, bir ameliyat durumları varsa e, bunun içinde e, durdurulmuş bir zaman dilimi olabilir. Hani dedim ya, en durgun kartlarından biridir. E, bir hastalıktan dolayı da e, bir durgunluk dönemi, bir nekahat dönemini de temsil edebilir aynı zamanda. Oo, fareler var. Anlaşmazlık, fikir ayrılıkları, tartışma, çekişme, biraz uyumsuzluk. Hani belki burada siz burada anlaşamadığınız kişilerle, uyumsuz kişilerle ne yapacağınızı da düşünüyor olabilirsiniz bakın. Kartlar örtüşüyor çünkü. Burada bir karar aşaması da var çünkü hayatınızda. Hani belki size uymayan, artık istemediğiniz durumlar, kişiler, hallerden uzaklaşmak da olabilir. Ve etrafınızda biraz olumsuz enerjilerin varlığını söyler fare kartı. Biraz bunun için bu anlamda dikkat edin. Yani eşinize, dostunuza dikkat edin. Belki hani size dürüst olmayan kişiler, durumlar olabilir. Fare kötü enerjidir çünkü, olumsuz enerjidir. Ee, yanınızda e, kötü hissettiğiniz kişilerden uzak durmaya bakın derim. Arkadaşlar, fareler kartıyla. Ee, bu arkadaş çevrenizde de olabilir, ne bileyim yakın çevrede, iş hayatınızda biraz olumsuz enerji varsa hani sizi de aşağı çekebilir. Buna karşı biraz dikkat. Aa, bir de yalan çıktı. Fare ve yalan çıktı bakın. Yan yana. Dediğim gibi biraz kötü enerji, biraz dürüst olmayan durumlar, e, kandırmaca. Hani e, burada yalan kartı tabii ki birinin sizi kandırmak istemesi. E, burada beyaz yalanları da söylüyor ama e, beyaz yalan diye bir şey de yoktur yani. Yalan yalandır arkadaşlar. O yüzden e, iş hayatınızda, sosyal çevrenizde biraz daha dikkatli olmak. Hani ne bileyim iş hayatında da olabilir. Belki e, yerinizde gözü vardır kişinin.
Biraz entrika, bakın tilki, hem fareler hem tilki, yalan kartıyla birlikte biraz dürüst olmayan durumlar, bunu söyleyebilir. Ha, biraz da stratejidir tilki kartı bakın. Stratejik olmanın olmak yönünde de bir uyarı da olabilir. Hani biraz stratejik davran da diyebilir size. Bir şeyleri de bakın makas kartıyla sanki kesip atıyorsunuz. Makas kartı aynı zamanda ikilemleri de söyler. Hani iki seçenek arasında kalacağınız durumlar da olabilir bu hafta, bu ay. Evet, ikilemler, karar vermekte zorlanmak, net ve keskin bir karar almaya niyet etmek. Sanki gerçekten bir şeylerle alakalı burada düşünüp taşınıp bir şeyleri belki size yaramayan bu kişileri hayatınızdan da çıkarıyor olabilirsiniz bakın. Kesip atmaktır çünkü makas. Size iyi gelmeyen, size zarar veren durumlar, kişilerle alakalı bir eleme yapmanız gerekiyor sanki. Kendini bir çıkmazda hissetmek ve kurtulmayı hisse- istemek. Bazı şeyleri gerçekten de kesip atmak gerekiyor arkadaşlar. Artık sizin çevrenizde e, hani durumlar, kişiler neyse ona göre bir temizlik yapmak gerekiyor. En son kartınız da çok güzel çıktı. Zeytin dalı bir birleşmedir, bir e, yeniden anlaşmadır zeytin dalı. Barışı sağlamak, yeniden başlangıç. Hani küs olduğunuz, ayrı olduğunuz, sorun yaşadığınız kişilerle tekrar bir araya gelme olasılığı var bakın. Ee, bir uzlaşma, bir orta yolu bulma, belki ikili ilişkilerde, belki e, ne bileyim e, arkadaşlarınızla alakalı, iş hayatınızda da olabilir. Ve birbirinize gerçek sevgiyi yansıtmayı söylüyor. Hani bir şeyler belki oldu hayatınızda fikir ayrılıkları yüzünden, bazı durumlar yüzünden ama sanki bir zeytin dalı geliyor ve siz de sanki onu kabul ediyorsunuz. Tabii karar sizin. Yani bu sizden de birine zeytin dalı uzatmak olabilir. Ya sizden ya ondan. Bir zeytin dalı, bir uzlaşma var sanki hayatınızda. Evet. Kartlarımızı değerlendirdik. Melek mesajlarından da bir kart seçelim bakalım. İptal et, boşalt, sil diyor bakın. Bir şeyleri iptal etmeniz gerekiyor sanki. Geride bırakmanız gerekiyor. Silmeniz gerekiyor. Burada da bakın makas, makas kartı vardı. Hani artık bir şeyleri ikisi de bakın destekledi farklı destede. E, artık o ikilemlerden, o sıkıntılardan kurtulma zamanı. Diyor ki hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Yani olumlu kelimeler söyle ki hayatında olumlu olsun diyor. Meleklerden geçmiş, pardon, meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste. Evet, bir şeyleri iptal et, boşalt ve sil. Eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım. Evet, eril enerji ve dişil enerji. Eril ne diyormuş bakalım? Seni çok özledim diyor Eril, bakın. Sevdiğine sarılmış, sanki uzaklardan gelmiş ve çok özlemiş bir eril var. Dişiller de diyor ki ilahi bir enerjinin bize yol açacağına inanıyorum diyor. Hani bir şeyler bekliyor sanki dişil enerji. Yani ilahi bir yönden bize bir e, bir şeyler açılacak, kapılar açılacak diyor. Sanki buluşamama varsa o yol bize açılacak diyor. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın.